Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu sizden haber alınca ne hissetti, ne düşündü, buna bakıyor olacağız. İlk destede kaplan gözü var, ikinci destede lapis var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım sizden haber alınca ne hissetti, ne düşündü? Ben hemen kaplan gözünü seçenlerle başlamak istiyorum. Hoş geldiniz. Mahkeme, değnek onlusu, kılıç onlusu, ölüm kartı ters. Şimdi ilk başta e, hani sizinle, sizin onunla ilgili ön yargılarınızdan kurtulduğunuzu düşünmüş. Ama sizden aldığı haber sanki ona vicdani yük oluşturan ya da gerçekten hani bu kişi diyor ki bana yazmış ama kesin yine bir şeylerin hesabını soracak. Kesin yine laf sokacak. Yani böyle bir korku sarmış bu insanı. Ya benim sırtımdan bıçaklarsa, ya benim omzuma yükler yüklerse. Hatta böyle boşanıyor halde falansanız, bu bir partnerse, ex partnerse, ayrılık aşamasındaysanız falan. Hani sizden haber alınca gerçekten eyvah yine başladık. Ya da eyvah yine işte bana hem diriltecek beni, ölüyü diriltecek hem de ondan sonra beni tekrardan öldürecek. <laughs> Hani böyle bir şey düşünmüş sizin hakkınızda. Ve e, hani bunu sözlerinizle, lafınızla, ağzınızla yapacağınızı düşünmüş. E, açıkçası ben burada korku değil ama e, yani gözyaşı görüyorum. Yani sizden haber alınca bu insanın çok mutlu olduğunu değil de üzüldüğünü, hatta bazı yüklerin altından kalkamadığını, kendini gerçekten de bazı konularda, ilişkide kötü giden konularda sorumlu hissettiğini düşünüyorum. İlk başta sevinmiş açıkçası. Özellikle de uzun süredir hani böyle on aya yakındır haber almıyorsa çok sevinmiş olabilir. Hatta e, hani içimden gelen bir ses diyor ki biz barışabiliriz ya da biz yeniden ortak noktada anlaşabiliriz ya da o beni affedebilir, sıfırdan başlayabiliriz diye düşünmüş ilk başta ama sonradan yine diyor ki ha tamam, bana yargılama günü, hesap günü, mahkeme günüm geldi gene benim. Yani kesin şimdi benim üstüme sorumluluklar yükleyecek. Kesin bana ağır kaldıramayacağım laflar edecek. Kesin beni yaralamak isteyecek kasti bir şekilde Yani burada sanki onun bastırdığı duygular açığa çıkıyor size karşı da bu insan bu duygularla baş edemiyor sanki. Hani şey var bu insanda. Aslında sizinle yeniden başlangıç isteği ama sizin, e, haklı olduğunuzu bildiğinden kaldıramamak bu durumu. Altından kalkamamak, duygularını kabullenmek istememek. Hani kalben yorgunum, daha ne olacak ki, nasıl kalkacağız ki, bu yükü nasıl kaldırırız ki, nasıl toparlarız ki? Hep bunu kafada fazla kuran, inatçı ve sabit fikirli bir insan bunları düşünmüş hep. Ee, ve diyor ki ben zaten iş yüküm, sorumluluklarım, hayat gailesi, stres, bunların altında eziliyorum. Aman öf, bir de şimdi o mu sorgulayacak beni, o mu sorguya çekecek? Ya da aman öf, onun mu vicdani yükünü çekeceğim? Ya da ya bana yine kazık atarsa? Hani burada bir problemi çözmek için bile yazmış olsanız siz ya da bir şeyle ilgili nasılsın, iyi misin diye halini hatırını sorsanız, bu kişi diyor ki ben çevremdeki herkesten bu aralar o kadar kazıklar yedim ki hani ondan niye yemeyeyim? Yani sizinle özellikle de geçmişte yine arasında kavga tartışma gibi mevzular olduysa diyor ki hani tekrar aynı yıkımı yaşayacağız, niye başlayayım? Gerçekten gözyaşı dökmüş. Ve kendi kendini kısıtlıyor. Kendi kendini buna mecbur hissediyor. En tuhafı da o. Yani bu insan bunu aşabilir aslında. Mutlu olabilir siz aradığınızda ama bu kişi kendi kendini kısıtlıyor olumsuz bakış açısı yüzünden. Burada çıkan enerji akrep ama yoğun miktarda sabit burç enerjileri var. Boğa, akrep, aslan, kova enerjisi olabilir. Ve hani sanki burada diyor ki mecburen konuştum. Yani şartlar değişmezdi aramızda. Zaten uzun zamandır işte konuşmamıştık vesaire. Ben mecburen konuştum diyor ve çok, e, konuştuktan sonra üzülmüş ya da gözyaşı dökmüş. Ya işte burada şöyle bir durum var. Sanki sizi çok rahat görüyor. Yani diyor ki o üstü başı, giyimi, kuşamı, hayatı, konforu, her şey yerinde. O beni anlamaz ki. Ve bu insan gerçekten de hani sizin şey, e, ciddi bir birliktelik istediğinizi direkt düşünüyor. Onu o yüzden aradığınızı, iletişim kurduğunuzu düşünüyor. Ee, benim üstümde gücünü kanıtlamak isteyecek. Beni yine baştan çıkarmak için aradı gibi düşünmüş. Ee, sizi çok gizemli buluyor bu arada. Size çok çekiliyor aslında enerjisel olarak. Ya da sizin ondan sırlar sakladığınızı düşünüyor ama onun kendi hayatında bazı maddi telaşeleri var ve, e, siz aradığınızda sanki siz onu anlamıyorsunuz diye düşünüp kızmış, kırılmış falan da olabilir. Sinirlenmiş olabilir.
Ve burada diyor ki hani ben hayatımdan zaten çok bıkmışım. Senin araman gerçekten beni şaşırttı ama e sonrası ne olacak? Ben bir değişim olsun istiyorum. Ben bir hareketlilik olsun istiyorum diyor ama ortak bir gelecek olacağına dair de inancı yok bu insanın mesela. İşte burada diyor ki ben geçmişi bırakmıştım. Hani siz aramışsınız ama özellikle de onun geçmişi zaten sizseniz sizi bırakmaya çalışıyormuş zaten. Ve aramanız sanki ona bir yük gibi gelmiş ya da üzülmüş olabilir. Kazanamayacağım bir savaşta olmaktan yoruldum diyor. Burada yani sanki bu insan artık hani sizin için savaşmak istemiyor. Ve size karşı savaşmaya çalışıyor. Artık direnmeye çalışıyor. Ama aslında ilişkiye de bir şans daha vermek istiyor içten içe. Ve sizin onu bu yüzden aradığınızı düşünüyor. Ya burada diyor ki bakın bu insan gerçekten sizin tarafınızdan çok sevildiğini biliyor. Ee, bunu fark etmiş, bunu düşünmüş. Yani aa, beni aradı demek ki beni çok seviyor ve aramızda ruhsal bağlantı vardı. Ben de zaten onun arayacağını hissediyordum demiş. Aranızdakilerin gerçek bir aşk olduğunu düşünüyor. Ama kendisi burada diyor ki benim bazı şeylerden arınmam lazım. Hatta bu arınacağı şey ailevi problemler, e, mental problemler, yani psikolojik sağlık sorunları ya da e, gerçekten hani duygusal durum bozuklukları gibi şeyler olabilir. Ve burada hani diyor ki ben bundan arınana kadar konuşmak istemiyorum. Sessiz kalmak istiyorum. Bunu düşünmüş. Yani çok rahatsız bu insan. Hatta bazı bağımlılıkları da olabilir. Bilginiz olsun. Ve aramanız işin tuhafı onu ilk başta mutlu etse de sonradan üzülmesine ya da gözyaşı dökmesine sebep olmuş. Tuhaf. Bakalım. Şimdi. Kaplan gözünü kaldırdım. Hemen geliyorum. Lapis lazuli'yi seçenler. Melek tarotu hoş geldiniz. Hava altılısı, ego kartı, toprak onlusu, hava beşlisi. Oo, bu da. Bu hep sizden çok başkalarının sizin hakkında dediklerini düşünmüş. Hatta aranıza dedikodular girmiş olabilir. Yoğun bir oğlak enerjisi var. Toprak, boğa, başak, oğlak ve kova, terazi, ikizler enerjisi var bu destede. Sizin hakkınızda direkt ya işte onunla konuşuyorum da bakıyorum benden çok uzaklaştı gibi düşünmüş. Sizin ona çok ego yaptığınızı düşünmüş. Yani kendini çok ön plana çıkarıyor ya da bencillik ediyor. Ve sanki hani sizin konuşmalarınızdan şöyle bir algı çıkarmış. Özellikle de aileler tanışıyorsa falan, hani sanki siz ailenizden insanlarla e, Onunla ilgili konuşmalar yapmışsınız ve onlar sizi olumsuz bir şekilde etkilemiş ya da doldurmuş. Ya da aileniz gibi gördüğünüz insanlarla belki bazı konuşmalarınız oldu ve siz ona karşı dolmuşsunuz. Ve burada diyor ki, e, benden bir şeyler beklediğini anladım. Bu bir aile kurmak olabilir ya da uzaklaştıysak hani bunun sebebini soruyor olabilir. Yani benden hesap soruyor olabilir. Ama diyor, e, hani ben bunlarla yüzleşmek istemiyorum. Yani sizin anlattıklarınız her neyse o konuşmada, o konuşmada sizin anlattıklarınızla karşılaşmak, yüz yüze gelmek, cevap vermek istememiş. Hatta siz bu insanın sizi geçiştirdiğini falan düşünmüş olabilirsiniz. Yani cevap vermemiş olabilir, kendini ön plana atıcı başka şeyler söylemiş olabilir. Benim de hayatım şöyle, ailem böyle falan gibi. Hani burada diyor ki, e, bence diyor bizim e, aramıza başkaları girmiş ya da bizim aramıza ego girmiş. Ben bunu anladım konuşmasından diyor. Sizinle ilgili bayağı bir bencil ya da kendinize çok fazla odaklı olduğunuzu ve ilişkide maddi şeylere gereğinden fazla odaklandığınızı, bunlar ev, aile kurmak da hani maddi şeyler olarak görüyor olabilir. Genelde eril enerjiler böyle görüyor. Buna odaklı olduğunuzu ve onunla da ilgili olumsuz ya da korku odaklı düşündüğünüzü düşünüyor. Ve çok bencilleştiğinizi düşünüyor sizin. Geçmişte biz birbirimizi aile gibi görüyorduk ya da gerçekten hani çok öte bir bağlantımız vardı ve e, hani güveniyorduk birbirimize ama şu anda bakıyorum ki aramıza başkaları girmiş diyor. Fakat kendisi de eğer başkalarını dinleyerek sizi bıraktıysa ya da iletişimi kestiyse bunun akıllıca olmayan bir karar olduğunu da anlamış siz onu arayınca. Yani ben neden böyle bir şey yaptım? Acaba ben egolarıma mı yenildim de diyor. Kendi kendine bir iç sorgulama da yapmış bu kişi. Evet, burada diyor ki ben kendi kendimi mi engellemişim <laughs> acaba bunca zaman? Olumsuz ya da korku odaklı düşünceler çalıştırıp, yani sizin onu aramanız bir ya da iletişim kurmanız kararsızlığa düşürmüş olabilir. Hani böyle diyor ki ben belki de kendimi çok ön plana çıkardım. Hani acaba ben mi yanlış anlıyorum? O o kadar olumsuz ya da işte o o kadar bencil değil miydi? Ee, neden böyle oldu? Acaba aramıza başkaları mı girdi? Acaba onu dolduruyorlar mı? Sürekli bunları düşünüyor olabilir. Ve burada işte sizin yeni bir çevre, yeni arkadaşlar yaptığınızı düşünmüş ve e, belki de şunu söylemek istiyor size. Bu yaptığın yeni arkadaşlıkları ya da yeni çevreyi iyi bir gözden geçir. Hani doğru insanlarla görüşmüyor olabilirsin. Senin konuşmalarından bunu anlıyorum diyor.
Ee, çok kızmış. Sanki siz ona bir ders vermeye çalışmışsınız ya da bir konuda uyardınız. Burada diyor ki sen kendi hayatındaki amacına bak. Sen de bazı dersler alıyorsun. Bana ders vermeye çalışma. Yani ona da çok kızmış. Hani o söylediğiniz her neyse, hani bunun içindeki dersi bul ya da bizim aramıza seninle belki başkaları giriyor. Siz dediniz belki bunu. Ee, burada diyor ki benim etrafımda zaten çevremde çok fazla kavgacı insan var, negatif enerjiler var. O yüzden ben kavga etmeye hazır, patlamaya hazır bir bomba gibiyim zaten diyor. Evet, burada bu kişi size hani anlattıklarınızdan yakınlık kurmanın artık eskisi kadar kolay olmayacağını düşünmüş. Ve, e, sizinle konuştuktan sonra çok fazla kıskanmış. Çünkü çok siz kendi enerjinize, kendi benliğinize odaklı göründünüz. Ve bu kişi sizi artık paylaşmak istemiyor. Belki de siz ona hani, e, açık kapı bıraktınız ya da başka seçenekler bakmaya hazır olduğunuzu hissettirdiniz. Bu kişi aşırı derecede kıskanmış. Burada diyor ki hadi yaramı sar-, sarmaya merhemin yoktu, yalandan da olsa gönlümü alamaz mıydın o konuşmada diyor. Ve burada hani sizin çok ani bir tavırla içgüdüsel bu davranışı yaptığınızı ve belki de hani konuşmaya hazır olmadığınızı ya da hala ona karşı öfkeli ya da kırgın olduğunuzu düşünmüş. Ve burada diyor ki benimle ilgili bildiklerinden vazgeçmelisin. İşte burada aranızda sanki gerçekten insanlar var sizin. Bu bir ex partner olabilir, bir dişil enerji, bir rakip olabilir. Ve bu kişiyle ilgili sizin yazdıklarınıza bakmış, okuyor ya da belki de bu dişil enerji sizin yazdıklarınızı okuyor. Çok dikkat etmeniz lazım o yüzden. Ve burada işte sinsi birini attı. Bir kişi bu aklınızdaki kişiyi korumak adına onu dolduruyor sanki. Ve siz burada hani onu bir yol ayrımına getirmek istemişsiniz gibi düşünmüş olabilir. Yani ya ben ya o. İşte, e, beni istiyorsan hayatındaki bu kişilerden vazgeçmelisin ve hani bu kişi diyor ki benim hayatımda daha önemli problemler var, ben bunlarla mı uğraşacağım diyor. Yani sizin anlattıklarınızı çok takmak istememiş çünkü başkaları da onu size karşı dolduruyor, bilinçli veya bilinçsiz. Ve bu sebeplerden ötürü daha çok hani ne hissetmiş derseniz egosu pohpohlanmış, kendini daha üstün hissetmeye başlamış. Yani burada iletişimi ilk kuran taraf siz olduysanız çok, e, olumlu olmamış. E, belki de hani problemler varsa, sorunlar varsa bunlarla da yüzleşmek yerine kaçmayı tercih etmiş bu kişi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.